Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır kanalıma video gelmiyordu. Siz de yorumlarda bayağı söylüyordunuz. Sınavlar falan olduğu için gelmedi. Şimdi karantin günlerimizde sıkıcı oturmaktansa güzel resimler çizebiliriz. O gördüğünüz gibi böyle bir resimim var. Burada bir kelebek ışığa geliyor. Sonra diğer resimde de kelebek var. Burada da gördüğünüz gibi vazoda bir çiçeğimiz var. Şimdi diğer resimlerimize geçelim. Evet, şimdi bu fotoğrafımıza geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tabiat fotoğrafı var. Sonra gördüğünüz gibi ay, önünde dağlar var ve burada gölgesi düşmüş. Sonra gördüğünüz gibi bu fotoğrafımda da dağ var ve burada da çiçeklerimiz. Evet arkadaşlar, fotoğraflarım bu kadardı. Şimdi siz yorumlara hangisini daha beğendiğinizi yazacaksınız. Ve istediğiniz resimlerden birini bana söyleyeceksiniz. Ve ben de onu seve seve sizin için yapacağım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.